Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Origami Yayınları refleks TYT 1 denemesi geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. Logo tasarlayan Can, şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçimindeki kağıttan 8 tanesini bir masa üzerinde şekil 2'deki gibi aralarında boşluk bırakmadan birleştiriyor diyor. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir? İkizkenar üçgenin arkadaşlar tepe açısını alfa dersek, buradaki ikizkenar üçgenlerin hepsi eşit olduğundan dolayı tepe açıları nedir? Hepsi alfa alfa olacaktır. Dikkat edersek 8 tane alfa oluşuyor. 8 alfa neye eşittir? Tam açıdan 360 derecedir diyoruz. 8'e böldüğümüz zaman alfa açısı 45 derece olur diyoruz. Şimdi alfa açısını 45 derece yazarsak burada bir ikizkenar üçgen var. Üçgende iç açılar toplamı 180'di. Xx 2x artı 45 toplamı 180'e eşittir diyoruz. Buradan 2x dediğimiz ifade arkadaşlar 135 derece olur diyoruz. 2x 135 ise x açısı 67,5 derecedir diyoruz. Cevap E şıkkıdır. 32. soru. Doğrusal bir yol üzerinde aralarındaki uzaklık 12 metre olan 6 ve 8 metre yüksekliğindeki iki lamba direği ve bu direklerin arasında bulunan 2 metre yüksekliğindeki bir çubuk şekilde gösterilmiştir. Direkler üzerindeki lambaların çubuğun her iki tarafında oluşturduğu gölgelen boylar birbirine eşittir. Buradaki gölgelen boyları eşit vermiş. Biz buraya x dersek burası da x olur. Şimdi dikkat edersek burada bir temel benzerlik var arkadaşlar. Burada 2, burası 8. Temel benzerlik yazarsak 2 bölü 8 oranı benzerlik oranı ne olur? 1 bölü 4 olur. Dolayısıyla buradaki oran da 1 bölü 4 olacak. Burası x ise tamamı 4x olur diyoruz. Peki diğer taraftan baktığımız zaman bu sefer burada bir temel benzerlik yazabiliriz. Burada benzerlik oranı 2 bölü 6 diyoruz. Yani 1 bölü 3'tür. Burada da benzerlik oranı 1 bölü 3 olacak. X'e tamamı 3x olur diyoruz. Şimdi burası 3x. Dikkat edersek burası 4x ve bunlar x'e x'ti. O zaman buraya ne kalır? 2x kalır diyoruz. Ne oldu burada? Toplam 5x dediğimiz ifade 12 eşittir. X eşittir 12 bölü 5 olur. 12 bölü 5 de 24 bölü 10'dan arkadaşlar 2.4 metredir diyoruz. Cevap D şıkkıdır.
33. soru. Uzunluğu 30 metre olan mavi renkli elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortadan kırılmış ve direğin uç noktası şekilde görüldüğü gibi direğe 12 metre uzaklıkta bulunan duvarın üstüne gelmiştir. Buna göre duvarın yüksekliği kaç metredir diyor. Duvarın yüksekliğini arkadaşlar x dersek buradan çizdiğimiz zaman buradaki uzunlukta x olur. Şimdi elektrik direğin uzunluğu 30 metreydi. Tam ortadan kırılmış. O zaman 30'u 2'ye böldüğümüz zaman 15'e 15 olur. Buradaki uzunluk da 15 olacak. 12'si burası da nedir? 12'dir. Burada dikkat edersek 12 15 olan özel üçgenimiz var. Ne var? 9 12 15 özel üçgeninden burası 9 olur diyoruz. 9 artı x toplamı 15'e eşittir diyoruz. X eşittir 6 metredir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 34. soru. Birim karelerden oluşan ve her birinin birim karenin alanı 1 kilometre kare olduğu bir harita üzerinde A, B, C, D ve E köylerin konumları şekilde gösterilmiştir. O noktasında bulunan bir ambulans helikopterinin 6 kilometre uçmasına yetecek kadar yakıtı kalmıştır diyor. Buna göre bu ambulans helikopterinin ulaşabileceği en uzak köy aşağıdakilerden hangisidir diyor. O noktasından A noktasına ambulans helikopter ne kadar yakıtla gidecek arkadaşlar? Buraya bakarsak bu uzunluk 3 birim, burası 3 birim, 3 3'ten dolayı bu uzunluk 3 kök 2 olur. 3 kök 2'nin karesi 18'dir. Bu da arkadaşlar 3 kök 2 de yaklaşık 4 ile 5 arasında bir değerdir ama 4'e daha yakın bir değerdir. Peki O noktası ile B noktasını çizersek OB uzunluğu ne kadardır dediğim zaman buradan da yine bir dik üçgen oluşturabiliriz. Burası arkadaşlar dikkat edelim 4 kilometre. Burası da nedir arkadaşlar? 4 kilometre. 4 4'ten dolayı bu uzunluk 4 kök 2 olur diyoruz. 4 kök 2'nin karesi 32'dir. Bu da arkadaşlar 36 olsaydı 6 olurdu. 5 ile 6 arasında bir değerdir ama 6'ya daha yakın bir değerdir. Bu da B noktası olma durumu daha yüksek bir ifade. Şimdi diğerlerine de bakalım bir. Peki O noktası ile C'yi çizersek OC uzunluğu ne kadardır dediğimiz zaman burası 4'tür, burası 1'dir. Pisagor'dan 16 artı 1'den 17, yani kök 17'dir diyoruz. Kök 17 de arkadaşlar 4 nokta küsur bir değerdir. Yani 4'e daha yakın bir değerdir diyoruz. Peki O noktası ile D'yi çizdiğimiz zaman OD uzunluğu nedir peki? Dik üçgen oluşturan burası 2, burası 4'tür. 2'nin karesi 4'ün karesinden kök 20 olacaktır. Kök 20 de arkadaşlar 4 nokta küsür bir değerdir. Yani 4 ile 5 arasında bir değerdir. O noktasıyla E noktasında çizdiğimiz zaman o E uzunluğu ne kadardır dediğimiz zaman buradan bir dik üçgen çizelim. Buradaki uzunluk 4'tür. Burası 5'tir arkadaşlar. Pisagor bağıntısını yazarsak 5'in karesi 25, 4'ün karesi 16, 25 artı 16'dan 41, yani kök 41'dir diyoruz. Kök 41 de arkadaşlar 6'dan büyük bir değerdir. 6 ile 7 arasında bir değerdir. Dolayısıyla helikopterin uçabileceği en uzak köy arkadaşlar B köyüdür diyor. Cevabımız B şıkkıdır. 35. soru. Bir duvara yerden yükseklikleri aynı olacak şekilde 16 santim arayla 5 askı yerleştirilmiştir. Ümran uzun kenarı 32 santim olan ve uzun kenarın uç noktalarını birleştiren birer kol askısına sahip dikdörtgen biçimdeki ebatları özdeş, sadece renkleri farklı olan iki çantasını bu askılara şekildeki gibi asıyor. Bu durumda Ümran çantaların yerden yüksekliklerini 75 ve 87 santim olarak ölçüyor. Buna göre çantalardan birinin kol askısının uzunluğu kaç santimdir diyor. Askılıklar arası uzaklık arkadaşlar 16 vermiş. Dolayısıyla buradaki uzunluk da nedir? 16, 16 olur diyoruz. Bunlar da arkadaşlar aynı şekilde 16 olacaktır. Biz buradaki uzunluğa x dersek burası da nedir? X'tir. Çantalar özdeş olduğu için çantaların kol uzunlukları da eşit olacaktır. Bu çantanın kol uzunluğu arkadaşlar x, x, 2x artı 32'den oluşuyor. Aynı şekilde bu çantanın da kol uzunluğu 2x artı 32 olacak. Burada 2'ye bölünecektir. 2x artı 32 2'ye böldüğümüz zaman x artı 16 olur. Aynı şekilde burası da x artı 16 olur diyoruz. Şimdi buradaki yükseklik arkadaşlar bilmiyorum. Bu yükseklik arkadaşlar h olsun diyoruz. Buradaki toplam yükseklik h artı bu çantanın yüksekliğine y dersek özdeş olduğundan dolayı bu çantanın yüksekliği de y'dir. Şimdi toplarsak h artı y artı 75 toplamı neye eşittir? Buradaki yüksekliği arkası. Bu da x artı y artı 87'nin toplamına eşittir diyoruz. Peki buradan eşitliğin her iki tarafında y'ler birbirini götürecektir. 75'i diğer tarafa aldığımız zaman h yükseklik arkadaşlar ne olur? 87 eksi 75'ten 12 olur. 12 artı x olur diyoruz. Dik üçgeni arkadaşlar buraya çizelim. Buradaki dik üçgen çizdiğimiz zaman h yükseklik nedir? 12 artı x, yani burası 12 artı x. Burası 16 arkadaşlar. Burası da x artı 16 idi. Bu hangi özel üçgene uyar dediğimiz zaman 8, 15, 17 özel üçgenini biliyoruz arkadaşlar. 8, 15, 17 özel üçgenin iki katını alsak 16, 30, 34 özel üçgenini sağlar arkadaşlar. Burası 16, burası 30, burası 34.
Dolayısıyla 12 artı x dediğimiz ifade 30'a eşitliğinden buradan x eşittir 18 santimdir diyoruz. Soru bizden ne istiyordu? Kol askısının uzunluğu. Kol askısının uzunluğu arkadaşlar 2x artı 32'ye eşitti. X 18'ti. 2x ne olur? 36. Artı bir de arkadaşlar 32'miz var. Toplamı ne eşittir? 68 santimdir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 36. soru. Aşağıdaki şekilde gösterilen kare şeklindeki çocuk parkında mavi renk ile boyalı bölgeye süs havuzu yapılmıştır. Uzunluklar verilmiş olduğuna göre bu parkta havuzun kapladığı toplam alan kaç metrekaredir? Yani buradaki mavi bölgenin alanını istiyor. Şekil bir kare vermiş arkadaşlar. Karede köşegenler çizdiğimiz zaman karede köşegenler dik kesiyordu ve köşegen uzunluklar birbirine eşit idi. Ben buradaki uzunluğa A dersem bu uzunluk A artı 2 ise buradaki uzunluk da A artı 2 olur diyoruz. Şimdi buraya bakalım. A, A artı 2 10. Hangi özel üçgene uyar arkadaşlar? 6, 8, 10 özel üçgenini sağlar diyoruz. Buraya 6, buraya 8 sağlıyor arkadaşlar. Peki buradaki mavi üçgenin alanı yani havuzun alanı ne olur? Yükseklik arkadaşlar dikkat edersek 8 çarpı taban diyoruz. 2 metre bölü 2 diyoruz. İkiler de sadeleşir. Cevap 8'dir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 37. soru. Şekilde birer kenarları ortak olan bir düzgün ongen ve bir düzgün altıgen ile bu çokgenlerin birer köşesini birleştiren kırmızı renkli bir doğru parçası verilmiştir. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir? Buraya dikkat edersek düzgün altıgen ile düzgün ongenin birer kenarları ortak arkadaşlar ve düzgün altıgende tüm kenarlar nedir? Eşit. Aynı şekilde düzgün ongende de arkadaşlar tüm kenarlar nedir? Eşittir diyoruz. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şimdi düzgün altıgen bir iç açısı kaç derecedir? Düzgün altıgende bir iç açı arkadaşlar 120 derecedir. Peki düzgün ongende iç açı kaç derecedir dediğimiz zaman önce 360'ı 10'a bölüyoruz. Buradan dış açıyı buluyoruz. Dış açı 36 derecedir. Bu açı arkadaşlar dış açı 36. Peki bir çokgende dış açı 36 ise iç açı kaç derecedir? Ongenin dış açısı 36 derece. O zaman iç açısı 144 derece olur diyoruz. Dolayısıyla buradaki iç açı da toplam 144 olacak. Burası 120 idi. 144 olması için buradaki açı 24 derece olur diyoruz. Burada bir ikizkenar üçgenimiz var. X'e buradaki açı da x olacaktır. Üçgenin iç açılar toplamı 180'dir. Yani x, x, 2x artı 24 toplamı 180'e eşittir diyoruz. 24'ü diğer tarafa aldığımız zaman 2x eşittir 156 olur. 2'ye böldüğümüz zaman x eşittir arkadaşlar 78 derece olur diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. 38. soru.
3 özdeş ikizkenar yamuk herhangi ikisinin birer köşeleri çakışacak biçimde aşağıdaki gibi birleştirilmiştir. Oluşan şekildeki büyük üçgen bir kenarı 15 birim, küçük üçgen bir kenarı ise 6 birimdir diyor. Şimdi burada özdeş ikizkenar yamuklar var. Özdeş ikizkenar yamuğun bu yan kenar uzunluklarına x dersem burası da x'tir. Burada üçgende yerine yerleştirirsek bu uzunluklar nedir? X. Aynı şekilde burası da nedir? X. Burası da aynı şekilde x olur. Burada arkasında bir eşkenar üçgen oluşuyor. Eşkenar üçgende tüm kenarlar eşittir. 15 ise aynı şekilde buradaki uzunluklar da 15, 15 olur diyoruz. Peki burası x'ti. Buraya ne kaldı? 15 eksi x kalır diyoruz. İkizkenar yamuğun yan kenar uzunluğu x'ti. Aynı şekilde burası da nedir arkadaşlar? X'tir. Ve eşkenar üçgende iç açı kaç derecedir? 60 dereceydi. Burası 60, burası da aynı şekilde 60 olacaktır. Şimdi ikizkenar yamuğu buraya çizersek arkadaşlar bu şekilde çizelim. İkizkenar yamuğun iç açısı buradaki açı 60 derecedir. Aynı şekilde buradaki açı da 60 derece. Buradaki uzunluk x, burası da nedir? X. Üst taban uzunluğu x artı 6 vermiş. Alt taban uzunluğu da arkadaşlar burası 15 eksi x oluyormuş arkadaşlar. Peki biz bu ikizkenar yamukta her iki taraftan yükseklikler çizersek aynı şekilde buradan da yükseklik çizdik. 60-90'dan dolayı buradaki açı 30 derece olur. 90'ı gören x ise 30'u gören x bölü 2 olur diyoruz. Aynı şekilde burası da nedir? X bölü 2 olur. X artı 6 ise buradaki uzunluk da x artı 6 olur diyoruz. Peki bunların toplamı x bölü 2, x bölü 2 toplamı x. X de burada var 2x. Artı 6 toplamı neye eşittir diyoruz? 15 eksi x'e eşittir diyoruz. Eksi x'i diğer tarafa aldık arkadaşlar 3x olur. 6'yı da diğer tarafa atarsak 15 eksi 6'dan 9 olur. 3'e böldüğüm zaman x eşittir 3'tür diyoruz. Şimdi soruda bizden neyi istiyor? Bu ikizkenar yamuklardan birinin çevresi kaç birimdir diyor. Şimdi bu ikizkenar yamuğun arkadaşlar birin çevresini bulmak için x'e 3 değerini yazıyorum. Burası 3. X'e 3 değerini yazdım. Burası 9 oldu. X'e 3 değerini yazdım. Burası zaten 3. Buradaki x'e 3 değerini yazarsak buradaki uzunluk da 15 eksi x'ten 12 olur. Şimdi çevreyi toplarsak arkadaşlar 12 artı 3 artı 9 yine 12 olur. Artı bir de burada 3'ümüz vardır. Toplam arkadaşlar 27 santimdir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 39. soru. Bir eşkenar dörtgenin alanı köşegen uzunlukların çarpımının yarısına eşittir. Kenar uzunlukları aynı olan eşkenar dörtgen biçimdeki şekildeki aynanın köşegenlerinden birinin uzunluğu 30 birim, alanı ise 30 birim karedir. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımı bölü 2 idi. Bir köşegen uzunluğuna dikkat edersek 30 vermiş. O zaman diğer köşegen uzunluğu 2 olsun ki 30 ile 2'nin çarpımının yarısı Bize alanı 30'u vermesi için. O zaman buradaki köşegenler de birbirini dik kesiyordu ve eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalıyordu. 2 de burada 2'ye bölünecektir arkadaşlar. 1'e 1 olur diyoruz. Burası 1, 1. 30 da arkadaşlar 2'ye bölünecektir. 15'e 15 olur diyoruz. Pisagor bağıntısını yazarsak 15'in karesi 225, 1'in karesi daha 1, 226. Yani kök 226'dır diyoruz. Bu eşkenar dörtgende bir kenarı yine aynı şekilde kök 226 olur diyoruz. Şimdi şekil 2'deki aynanın alanı, yani şekil 2'deki eşkenar dörtgenin alanı istiyor. Şöyle köşegenler çizdiğimiz zaman arkadaşlar kök 328 dediğimiz ifade arkadaşlar neye eşittir? 2 kök 82'ye eşittir diyoruz. Peki 2 kök 82 ile köşegenler çizdik. 2'ye bölünecektir. 2'ye böldüğümüz zaman uzunluk kök 82'ye kök 82 diye bölünecektir arkadaşlar. Peki buradaki uzunluğa bakarsak buradan Pisagor bağıntısını yazarsak ben buraya x dersem x kare artı kök 82'nin karesi 82 eşittir diyoruz. Kök 226'nın karesi 226 olur diyoruz. Buradan x kare eşittir diyoruz. 226'dan 82'yi çıkarttığımız zaman arkadaşlar 144 olur. X kare 144 ise x dediğimiz ifade 12'dir diyoruz. Burası 12. Aynı şekilde burası da nedir? 12. Bizden şekil 2'deki aynanın alanını istiyor. Aynanın alanı eşittir diyoruz. Köşegenler çarpımı. Bir köşegen arkadaşlar 2 kök 82 idi. Çarpı diyoruz. Diğer köşegenimiz nedir? 12 12 toplamı 24'tür bölü 2 diyoruz. Buradaki ikiler sadeleşir. Cevabımız 24 kök 82 birim karedir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. 40. soru. Soruda bize bir dikdörtgenler prizması vermiş. AB uzunluğu 15 santim, BC uzunluğu 9 santim, CC üstü uzunluğunu 7 santim vermiş. Soruda bize diyor ki AP artı PC üstü toplamının en küçük değeri kaç santimdir? Bu dikdörtgenler prizmasını arkadaşlar yan tarafını öne doğru açtığımız zaman bu şekilde olacaktır. Yani buradaki C noktası açılıyor, buraya gelecektir. C üstü burası da C üstü, C ise burası da nedir? C olur arkadaşlar. 9 ise buradaki uzunluk da 9 olur. 7 ise burası da ne olur? 7 olur diyoruz. Peki bizden soruda AP artı PC üstünün toplamını istiyor. AP artı PC üstü uzunluğu arkası artı bu uzunluğa eşit oluyor. Burası da dikti. 7 var. 24 var. Dolayısıyla bu uzunluk 25 santimdir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır.